Çocuklar, bugün sizlerle birlikte kağıt yapma sanatından e, kedi yapacağız. Öncelikle gerekli malzemelerimiz kalem, makas ve A dört kağıdı. Öncelikle A dört kağıdımızdan kare şeklini elde edecek şekilde şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra şu parçayı makas yardımıyla düz bir şekilde kesiyoruz. Şu şekilde. Bu kağıtla ve makasla artık işimiz kalmadı. Bu kestiğimiz parçayı tekrardan açıyoruz ve şu şekilde tekrardan katlıyoruz. Uç kısımları birbirine gelecek şekilde katlıyoruz. Daha sonra kedimizin kulaklarını yapmak için buraya parmağımı koyuyorum ve bu şekilde katlıyorum. Aynı şekilde bu tarafı da parmağımı koyuyorum ve burayı da katladım. Daha sonra şu uç kısmı içe doğru bu şekilde katlıyorum. Ve kedimizin kulakları hazır. Buraya da göz ve ağız burun çizeceğiz şimdi. Şu şekilde iki tane daire çiziyorum ve içini taşırmadan boyuyorum. Şu şekilde. Daha sonra burnunu çiziyorum.
Hoş geldiniz.
Bu şekilde. Ve şu şekilde de bıyıklarını çiziyorum. Şu şekilde de çiziyorum ve kedimiz hazır.